Sen sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü O hüküm verenlerin en iyisidir.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Asra, zamana yemin olsun, insanoğlu zarardadır. İman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna buyuruyor Rabbimiz Sure-i Celile'de. Yine zamanın kıymetini hatırlattığımız bu Sure-i Celile ile birlikte geçireceğimiz şu kısa zamanı Rabbimiz onun rızasına bizi ulaştıracak bir amelle bütünleştirmeyi nasip etsin diyelim inşallah. Bugün Müslümanlarla ehil oldukları konularda istişare etmek başlığımız var. Evet, istişare edeceğiz. Çünkü müminlerin aralarındaki işler şura iledir. İstişaresiz tek başına buyruk olarak giden insanların asla doğru bir hedefe yöneldiklerini göremezsiniz. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır, çoğaldıkça insanlara faydalı olur. Ve kendisinde bilgi olanın o bilgiyi saklamaması gerektiğini, ona başvurulduğunda da bunu en güzel şekilde sunduğunda kendisi de çevresindekiler de onunla birlikte bu hayat yolunu yürüyenler de istifade ederler. Bu konuda Rabbimiz müminler için ne kriterler çiziyor ona bir bakalım bugünkü dersimizde. Ali İmran Suresi 159. ayetle başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan bir rahmet dolayısıyla onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar çevrenden dağılır giderlerdi. Öyleyse onları bağışla. Onlar için bağışlama dile ve iş konusunda onlarla müşavere et. Eğer azmedersen artık Allah'a tevekkül et. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. <coughs> Bu bölümde Yüce Risalet gerçeği, <coughs> özür dilerim. Evet, Yüce Risalet gerçeği ekseninde sıkı sıkıya bağlı birçok temel gerçeği ve aynı zamanda kısa ifadelerin içerdiği büyük esasları görüyoruz. Öncelikle Resulullah'ın selat ve selam üzerine olsun, ahlakında, kalplerin üzerinde toplanması, ruhların etrafında birleşmesi için hazırlanan şefkatli, hoşgörülü, yumuşak ve güzel tabiatın, evet bu tabiatında somutlaşan ilahi rahmeti görürüz. Aynı zamanda İslami toplumun hayatının dayandığı temelin şura olduğunu ve bunun sonucunun dış görünüşü bakımından acı da olsa yeri geldikçe emredildiğini görüyoruz. Şura ilkesinin yanında verilen kararın büyük bir kararlılık ve kesinlikle uygulanması gereken, yürürlüğe konması gereken bir ilke olduğunu görüyoruz. Şura ve uygulamanın yanında tasavvur, hareket ve düzenlemeyi tamamlayan Allah'a güvenip dayanma gerçeğinin yer aldığını görüyoruz. Evet, bütün bu hususlar şu az sayıdaki ayette toplanıyor. Allah'tan gelen merhamet sayesinde onlara yumuşak davrandın. Eğer sert ve katı kalpli biri olsaydın, kuşkusuz çevreden dağılır, uzaklaşırlardı. Onları bağışla. Kendileri için Allah'tan af dile. Yapacağın işler konusunda onların görüşlerini al. Ama karar verince artık Allah'a dayan. Hiç kuşkusuz Allah kendisine dayananları, güvenenleri sever. Ayetlerin akışı burada Resulullah'a ve onun şahsında da Medine'den çıkmak için başta öne atılan, sonra safları karışan ve böylece savaş öncesinde üçte biri geri dönenlere hitabını tevcih etmektedir. Bunlar daha sonra onun emrine karşı gelmiş, ganimet arzusuna yenik düşmüş ve Resulullah'ın öldürüldüğüne ilişkin söylenti karşısında zayıflık göstermişlerdi. Yine bunlar yenilerek <coughs> topukları üzerinde geri dönmüş, onun az kişiyle baş başa ve yara bere içinde peşlerinde çağırır halde bırakıp buna rağmen hiç kimseye dönüp bakmamış kişilerdi. Resulullah'ın gönlünü hoş tutmak, Müslümanların da Allah'ın nimetini anlamalarını sağlamak için onlara yöneltmekte ve çevresini kalplerin toplandığı Resul'ün yüce ve şefkatli ahlakında somutlaşan Allah'ın rahmetini ona ve onlara hatırlatmaktadır.
Böylece onun kalbindeki gizli rahmeti harekete geçirmekte ve bu davranış sonucu kalbinde yer alan kırgınlığı da gidermektedir. Müminlerin de bu şefkatli Resulle kendilerine ulaşan ilahi nimeti duyumsamalarını sağlamaktadır. Sonra Resulü onları affetmeye, onlar için bağışlama dilemeye ve meydana gelen sonuçtan ötürü İslami hayatın bir temel ilkesini iptal etmeksizin her zaman olduğu gibi onlarla müşavere yapmaya çağırmaktadır. Evet, İslam'ın temel ilkesi, istişare. Allah'tan gelen merhamet sayesinde onlara yumuşak davrandın. Eğer sert ve katı kalpli olsaydın, kuşkusuz çevrenden uzaklaşırlardı. Ama istişareye geçelim. Bütün bunlar Rab ve Resulü arasındaki ilişkilerde kendi koymuş olduğu kurallarla Allah Resulü ve kendi tebaası, kendine iman edip kendi davasına teslim olmuş kişilerdeki zafiyetler ve bu zafiyetlere karşı hatalarını Rabbimiz affetmesini istiyor. Günümüzde insanlar bunu yapmıyor. Günümüzde ne yapıyorlar? Benim gibi düşünmüyorsan ya da şu hatayı yaptıysan ya şunu böyle konuştuysan artık sen eyvah eyvah ötelenir, ötelenir, ötelenir gidersin. Onun için bugün ümmetin çocukları paramparça. Küçük grupçuklar şeklinde kendilerini İslam'a nispet ediyor. Kendilerinin dışında olanları da haşa haşa birçoğu da birbirlerini tekfir ediyor. Halbuki herkeste bir eksiklik olabilir. Eksiklikler bir hatadır. Kişiyi günaha da sevk edebilir. Ama asla Allah'ın dinini değiştirmek, Allah'ın dininin karşısında durmak ve Allah'ın hayat tarzı olarak bizler için var ettiği İslam'ı reddetmek adına bir duruşu olamaz hiçbir mümine. Dolayısıyla birbirlerini tekfir etmelerinin, böyle bir heyecanı yaşamalarının asla İslam'da yeri yoktur. Bunu yapan kendini ve yaptığı eylemi düşünmesi lazım. Kendini yeniden Allah karşısında durup her namazında ben ne yaptım? Hangi hatayı işledim? Müminlere böyle davranırken ben doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım sorusunu kendisine soracak. Bu soruyu kendine sorduktan sonra eğer doğru cevap bulamazsa kendinde, halen ihtilafını gideremediyse Rabbimizin açık ayeti vardır. İhtilafa düştüğünüz meselelerde Allah ve Resulüne dönün. O zaman Allah'ın kitabına dönecek. Allah'ın kitabındaki Resulullah'ın örneklediği hayata dönüp bakacak ve kendini bulmaya çalışacak. Ancak o zaman Allah'ın rızasına onu ulaştıracak doğru bir bilgi, doğru bir feraset ve basiret sahibi olur. Allah yoksa yaptığı kötülüklerden dolayı kalbini öyle bir karartır ki asla hidayet bulamaz.
Evet, istişareye bakalım. Onları bağışla, kendileri için Allah'tan af dile, yapacağın işler hakkında onların görüşlerini al. Yapacağın işler hakkında onların görüşlerini al. Buna rağmen, bütün yaptıklarına rağmen bunların görüşlerini al buyuruyor Rabbimiz. Yüce Allah şu kesin ayetle İslam toplumunun yöneticisi Hazreti Muhammed sallallahu ve selam üzerine olsun da olsa yönetimde şura ilkesini getirmiş oluyor. Bu ayet Müslüman ümmet için şuranın temel bir ilke olduğunu ve İslam düzeninin bundan başka bir ilkeye dayanmadığı konusunun hiçbir kuşkuya yer bırakmayacak kadar kesin olduğunu vurgulamaktadır. Şuranın şekline ve gerçekleşme yöntemine gelince bunlar ümmetin durumu ve hayat şartlarına uygun olarak değişebilir. Yani gelişen hayat şartları içerisinde insanların konumu, şekli, yaşam biçimi değişebilir ve istişare düzeyleri de değişebilir. Çünkü şura gerçeğinin göstermelik değil, uygulamalı bir yöntem olarak İslam'da var olduğunu görüyoruz. Şehit Seyyid Kutup bununla ilgili şunları zikreder. Bu hüküm şura ilkesinin görünürde acı ve tehlikeli sonuçları ortaya çıktıktan sonra gelmektedir. Açık sonuçlarından biri de Müslüman saflarda bozulmanın ve görüş ayrılıklarının baş göstermesiydi. Müslümanların bazıları Medine'de kalıp düşmanın saldırmasını beklemeyi ve sokak başlarında onlarla savaşmayı öngörüyordu. Başka bir topluluk da cesaret gösterip düşmanı karşılamaya çıkma görüşündeydi. Bu görüş ayrılığının sonucunda safta bozulma baş göstermiş ve bu birinci ayrılığı ortaya koymuştu. Çünkü düşman kapıya dayanmışken Abdullah bin Übey bin Selül askerin için üçte biriyle geri dönmüşken kuşkusuz bu büyük olay ve korkunç bir bozulmaydı. Ayrıca uygulanan taktik görünüş itibariyle de askeri açıdan sağlıklı bir taktik değildi. Nitekim bu taktik Abdullah bin Übey'in dediği gibi eskiden beri uygulanan Medine'yi içeriden savunma taktiğine de hiç uymuyordu. Müslümanlar daha sonra meydana gelen Ahzab yani Hendek Savaşı'nda bunun tersini uygulamış ve fiilen Medine'de beklemişlerdi. Uhud'da başlarına gelenden ders alarak hendek kazıp başlarını <laughs> düşmanın ele başlarını, düşmanlarını gelen o şartlar içerisinde karşılamayı beklediler.
Müslüman safları bekleyen tehlikeleri sonuçtan habersiz değillerdi. Kesinlikle doğru olduğunu bildiği sadık bir rüya görmüş ve bu yüzden Medine'de kalma taraftarıydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kuşkusuz şura sonucu kararlaştırılan görüşü benimseyebilir. Ancak gerisindeki acıları, zararları ve kurbanları gördüğü halde bu şuradaki görüşe uydu. Çünkü bir ilkenin yerleştirilmesi, bir kitlenin <coughs> eğitilmesi ve bir ümmetin terbiye edilmesi geçici zararlardan daha önemli. Ve netice itibariyle görüyoruz ki Rabbimiz Resulullah ve o günkü şartlar içerisinde onun etrafında kenetlenmiş az insanla bir hayat tarzını inşa etmede bir metod uyguluyorlardı. Ve bu eğitimin sonucu ne olursa olsun doğru kriterlerle adım atıldığında başarı olacağını gösteriyor. Şimdi Neml suresi 32. ayetle devam edelim. Fazla sözü kabartmadan. Dedi ki, ey önde gelenler, bu işimde bana görüş belirtin. Siz her şeye şahitlik etmedikçe ben hiçbir işte kesin karar veren biri değilim. İstişarenin önemi anlaşılsın diye Hazreti Süleyman ve Sebe Kraliçesi arasındaki diyaloğu Allah bizlere örnek veriyor. Kraliçe mektubunun içeriğini milletinin ileri gelenlerine anlattıktan sonra yeniden söze giriyor, onların düşüncelerini almak istiyor. Toplu bir değerlendirme yapılmadan kesin kararı veremeyeceğini açıkça bildiriyordu. Buradan da kraliçenin tedbirli, ileri görüşlü karakteri ortaya koyuyor. Açıktır ki o ilk andan itibaren bilinmeyen bir şekilde kendisine gönderilen üstünlüğü ve kesinliği ortaya alan bir mektubu <coughs> kendisini kaptırdığını görüyoruz. Milletinin ileri gelenlerine bu mektubun değerli bir mektup olduğunu açıklarken bu etkisinde kalışı ileri gelenlerin görüşlerine de anlaşılmıştı. Anlaşılıyor ki o cephe almak ve düşmanlık yapmak istemiyor. Fakat bunu açık olarak da söylememektedir. Fakat mektubu bu şekilde <coughs> nitelemekte, görüşüne zemin hazırlamaktadır. Daha sonra onların görüşlerini istemekte ve olayı değerlendirip ortak bir fikir ortaya çıkarmalarını beklemektedir. Nihayetinde şunu görüyoruz ki o gün basiretli bir idarecinin kendi ileri gelenlerle yaptığı istişarenin hayat içindeki rolü. Şimdi Şura 38. ayete bakıyoruz. Rablerine icabet edenler, namazı dosdoğru kılanlar, işleri kendi aralarında şurayla olanlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak edenler.
Bu ayetin siyakına baktığımızda dünya hayatı ve müminlerin özellikleri göze çarpıyor. Kur'an-ı Kerim onlarla bir adım daha atıyor ve şu yeryüzünde kendilerine verilen tüm nimetlerin bu dünya hayatı ile sınırlı olduğunu ve buna dikkatlerini çekmeyle yola devam ediyor. Bu arada kalıcı değerin Yüce Allah'ın ahirette müminlere, Rablerine güvenip dayananlara hazırladığı nimetler olduğunu vurguluyor. Buradan hareketle söz konusu müminlerin ayırıcı ve kendilerini özel nitelikleri ve karakteristik özellikleri olan bir ümmet olarak belirginleştiren sıfatlarını belirtiyor. Rableriyle aralarına giren tüm engelleri ortadan kaldırıyor. İnsanların Rabbi ile iletişim kurmasını önleyen tüm engelleri bertaraf eder. Zaten kişiyle Rabbi arasına insanın kendisinden, ihtiraslarından, arzu ve isteklerinden, kendi varlığından, egoistliğinden başka engel yoktur. İnsan bütün bu engellerden kurtulduğu zaman Rabbine giden yolun açık ve engebesiz olduğunu kesinlikle görür. Bu durumda hiçbir engele takılmadan Rabbinin çağrısına koşar. Bu çağrının gereklerini eksiksiz yerine getirir. Her yükümlülüğün karşısında kendi ihtiraslarından kaynaklanan herhangi bir engele takılıp durmaksızın onların her meselesini aralarında danışarak çözüme bağladıklarını belirtiyor Rabbim. Böylece tüm hayatlarını şura boyasıyla boyuyor. Bu hayat, bu ayet bir İslam devleti kurulmadan önce Mekke'de inmiştir. Şu halde bu nitelik Müslümanların hayatında devlet düzeninden daha kapsamlıdır. Ve bu bilinen anlamıyla bir devlet henüz kurulmamış olsa bile her durumda Müslüman cemaatin temel bir niteliğidir. Evet, istişare. Gerçekte İslam'da devlet cemaatin ve onun kendisine özgü niteliklerinin doğal sonucundan başka bir şey değildir. Cemaat devleti özünde barındırır. Ve İslam hayat sistemini yürürlüğe koymak, onu fert ve toplum hayatına egemen kılmak üzere devletin fonksiyonunu yerine getirir. Bu yüzden şura ilkesi cemaat içinde ilk dönemlerde yürürlüğe girmiş ve bu ilke devlet işlerini yürütmekten daha geniş ve daha kapsamlı olarak algılanmıştı. Şura İslami hayatın ayrılmaz bir parçasıdır. İnsanlığa önderlik etmek üzere seçilen cemaatin ayırıcı özelliğidir. Önderlik görevinin en gerekli, en kaçınılmaz niteliğidir. Şura ilkesinin vurgulanış biçimi ise demir kalıplara dökülmüş bir kalıp değildir, bir nesne değildir. Bu yüzden şura ilkesinin uygulanış biçimi bu temel özelliğin İslam cemaatinin hayatında yürürlüğe konulmak üzere her toplumun ve her çağın koşullarına bırakılmıştır.
İslam düzeni tamamen donuk kalıplardan oluşan ve tümü de tartışılmaz dogmalardan ibaret değildir. İslam düzeni her şeyden önce iman gerçeğinin kalbe yerleşmesinden kaynaklanan bir ruhtur. Müslümanın bilinç ve davranışı bu gerçekle şekillenir. Geri planda bulunan iman gerçeğini göz önünde bulundurmadan İslam yönetim biçimi üzerinde yapılan araştırmalar sonuçsuz kalır. Hiç kuşkusuz bu İslam inanç sistemine inanma gerçeğini bilmeyenlerin ilk bakışta sandıkları gibi rastgele söylenmiş dayanaksız bir söz değildir. Çünkü bu inanç sistemi onun öngördüğü yönetim biçimine bakmadan önce katışıksız itikadi temelleriyle psikolojik ve akli gerçekler içerir. Bunlar özleri itibariyle insanın ruhsal ve bedensel yapısı içinde aktif ve etkin bir varlık gösterir. İnsanlık hayatında belli <coughs> yapılanmaların, yönetim biçimi ve rejimlerin oluşmasına, ortaya çıkmasına ön ayak olurlar. Bundan sonra gelen ayetler uygulamalara ve yönetim biçimlerine işaret ediyorlar. Ama sadece düzenleme amacıyla yeniden oluşturma, meydana getirme amacı değil. İslami herhangi bir yönetim biçiminin oluşması için bundan önce Müslümanların olması gereklidir. Aktif ve etkin bir iman kaçınılmazdır. Aksi takdirde hiçbir yönetim biçimi ihtiyaca cevap vermez. İslami olarak isimlendirilebilecek bir düzen asla bu şekilde kurulamaz. Evet, okuduğumuz metni hepimiz dinledik. <clears throat> Şimdi dönüp baktığımız zaman eğer insanlar kendi zihinlerinden neşet eden ve güncel hayat içerisindeki rollerini ön plana çıkarırken vahyi dikkate almadan ve kendi aralarındaki geçmişle gelecek arasındaki köprüyü bilgi düzeyinde insanların öngörülerini, bilgilerini, daha doğrusu tecrübelerini esas alarak doğru bir yoruma kavuşturmadan asla başarılı bir birliktelik oluşturamazlar. Günümüz Müslümanın içinde düştüğü durumu biraz önce de kısaca özetlemeye çalıştım. Bugün ümmetin çocukları birbirleriyle oturup konuşmuyorlar. Her grup ben ve ben, herkes bana gelsin. Yani ben ona gitmeme gerek yok çünkü ben doğruyum diyor. Oysa ki hiç kimse mutlak doğru değildir. Mutlak doğru ilahi kelimetullah'tır. İlahi kelimetullah'ı gerçek bir doğru olarak kabullenip insanlara hayat örnekliğini ortaya koyan Resuller ve bu Resullerin etrafında bütünleşmiş, etten kemikten duvar örmüş insanların oluşturduğu Hayat düzenidir. O Müslümanlar ki bize çok güzel örneklikler teşkil ettiler. En karanlık çağın bile en aydınlık dönemi yaşamaya fırsat verecek özelliklere ve birliktelikleri daha doğrusu işlediler. Neyle? Hem güvendikleri bir liderleri hem kendi bilgilerini onunla paylaşmayı bildikleri bir dünyaları vardı. Bugün ya bir efendi vardır, bir üstad vardır, bir şeyh vardır önde. O ne dese doğrudur. İlkesine dayalı olarak bir teslimiyet var. Asla İslami bir gerçekliğe dayanmayan birçok hurafeliği din edinmişler veyahut da kendilerini en üst düzeyde bilgi sahibi zanneden 2-3 kelimeyle kendilerini ön planda tutup aha işte biz yeni keşifler de icat ettik deyip insanların zihinlerini allak bullak eden ve hiç kimseyle bir bütünlük arayışı içinde bulunmayan zihinler var. Allah bu ümmetin çocuklarını kendi sırat-ı müstakimde birleştirmeyi, onların hayat tarzlarını Allah'ın onlar için belirlediği esaslara dayalı olarak inşa etmelerini temenni eder ve bugün de sözü burada noktalamak istiyorum. Yanlışlar yaptıysak ki mutlak yanlışlar bizdendir. Allah doğruları söyler. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Sen sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü O hüküm verenlerin en iyisidir.